Aşağılanma karşısında sakin kalabilmek gerçekten mümkün mü? Hayatta saygısızlıkla ve aşağılamayla karşılaşmak kaçınılmazdır. İster iş yerinde, ister sosyal çevrende, hatta bazen en yakınların tarafından bile bu tür durumlarla yüzleşebilirsin. Ancak burada önemli olan başkalarının sana ne söylediği değil, senin buna nasıl tepki verdiğindir. Çünkü unutma, başkalarının sözleri seni ancak sen izin verirsen etkileyebilir. Stoacılar tam da bu tür anlarda sakinliği, akılcılığı ve kontrolü elde tutmayı öğütler. Onlar için dış dünyada olanları değiştiremeyiz ama kendi iç dünyamızda nasıl tepki vereceğimizi seçebiliriz. Bugün sana aşağılanma ve saygısızlık karşısında stoacı bir bakış açısıyla nasıl tepki verebileceğini göstereceğim. Bu videoda duygularını kontrol etmekten sessizliğin gücüne, gereksiz insanlardan uzak durmaktan kendi değerini bilmeye kadar 5 güçlü adımı paylaşacağım. Ancak dikkat! Bu videonun sonunda seni bir meydan okuma bekliyor olacak. Bu meydan okuma, öğrendiklerini hayatına nasıl uygulayabileceğini göstermeni sağlayacak. Bu yüzden videonun sonuna kadar benimle kal. Eğer bu bilgeliği hayatına katmak ve kendi iç huzurunu korumak istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Şimdi bu yolculuğa başlamaya hazır mısın? Hadi Stoacı bilgeliği keşfetme zamanı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu tür içeriklerle hayatına değer katmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi başlayalım. Düşüncelerini kontrol et. Birisi sana saygısızca davrandığında ilk tepkin ne oluyor? Öfke mi hissediyorsun yoksa kendini küçük görüyor musun? Stoacılar bu tür durumlarda ilk yapmamız gereken şeyin düşüncelerimizi kontrol etmek olduğunu söyler. Çünkü başkalarının söylediklerini veya yaptıklarını kontrol edemeyiz. Ama bunların bizi nasıl etkilediğini kontrol edebiliriz. Stoacı filozof Epiktetos, bizi üzen şeyler değil, onlara verdiğimiz anlamdır der. Yani birisi seni aşağıladığında onun sözleri seni ancak sen izin verirsen etkileyebilir. Bu noktada kendine iki kritik soru sormalısın. Bu söylenen gerçek mi? Ve eğer gerçekse bile bu beni tanımlıyor mu? Çoğu zaman başkalarının yargıları onların kendi zayıflıklarını, korkularını veya ön yargılarını yansıtır. Senin değerini değil. Örneğin birisi sana başarısızsın dediğinde bu sözün gerçek olup olmadığını sorgula. Eğer gerçek değilse bu sözün senin üzerinde hiçbir gücü yoktur. Eğer gerçekse bile bu seni tamamen tanımlamaz. Çünkü sen başkalarının sözlerinden çok daha fazlasısın.
Düşüncelerini kontrol etmek, iç huzurunu korumanın ilk adımıdır. Birisi seni aşağıladığında hemen tepki vermek yerine bir adım geri at ve kendine bu soruları sor. Bu, seni duygusal bir tepki vermekten alıkoyar ve daha bilgece davranmanı sağlar. Çünkü unutma, senin değerin başkalarının sözlerine değil, kendi erdemlerine dayanır. Şimdi bu bilgeliği hayatına nasıl katacağını düşün. Çünkü bir sonraki bölümde duygularını nasıl gözlemleyeceğini ve onlara teslim olmadan nasıl yöneteceğini öğreneceksin. Hazır mısın? O zaman devam edelim. Duygularını gözlemle, onlara teslim olma. Birisi seni aşağıladığında içinde ne hissediyorsun? Öfke, hayal kırıklığı, belki de savunma içgüdüsü. Bu duygular aniden yükselir ve bizi kontrol etmeye çalışır. Ancak Stoacı bilgelik bize şu gerçeği hatırlatır. Duygular geçicidir ve biz onların esiri olmak zorunda değiliz. Peki, bu duygulara nasıl hükmedebiliriz? Stoacılar, duygularımızı bir gözlemci gibi izlemeyi öğütler. Birisi seni aşağıladığında hemen tepki vermek yerine bir adım geri at ve nefes al. Kendine şu soruları sor: bu öfke nereden geliyor? Bunun bana uzun vadede bir faydası var mı? Bu sorular duygularının geçici olduğunu ve aslında seni yönetmemesi gerektiğini hatırlatır. Öfke, genellikle kontrolü kaybettiğimizi hissettiğimizde ortaya çıkar. Ancak Stoacılar için gerçek kontrol duygulara teslim olmamaktır. Seneca, öfke kısa süreli bir deliliktir der. Yani öfke anında verdiğimiz tepkiler çoğu zaman pişmanlıkla sonuçlanır. Bunun yerine duygularını bir bulut gibi gözlemle ve onların geçip gitmesine izin ver. Kendini duyguların yerine akılcılığa teslim etmek seni özgürleştirir. Duygularını gözlemlemek, iç huzurunu korumanın ikinci adımıdır. Birisi seni aşağıladığında hemen tepki vermek yerine bir an dur ve kendini dinle. Bu öfke nereden geliyor? Gerçekten bu duruma değer mi? Bu sorular seni duygusal bir tepki vermekten alıkoyar ve daha bilgece davranmanı sağlar. Çünkü unutma, duygular geçicidir ama verdiğin tepkiler kalıcıdır. Şimdi bu bilgeliği hayatına nasıl katacağını düşün. Çünkü bir sonraki bölümde sessizliğin gücünü ve bir hakarete nasıl tepki vermemen gerektiğini öğreneceksin. Hazır mısın? O zaman devam edelim. Sessizliğin gücünü kullan. Birisi sana hakaret ettiğinde en büyük gücün ne olmalı? Cevap basit. Sessizlik. Stoacılara göre bir hakarete ya da aşağılamaya en büyük tepki genellikle hiçbir şey söylememektir. Çünkü insanlar seni kışkırtmaya çalıştığında tepki vermediğin sürece onlar kazanmış olmaz. Sessiz kalmak, karşındaki kişinin seni etkileme gücünü elinden alır. Peki, sessizliğin gücü nereden geliyor?
Stoacılar, sözlere gereğinden fazla değer vermenin onlara gerçeklik kazandırdığını söyler. Birisi sana hakaret ettiğinde bu sözler ancak sen izin verirsen anlam kazanır. Eğer sessiz kalır ve tepki vermezsen o sözler havada kalır ve etkisini kaybeder. Sessizlik aynı zamanda kendine hakim olmanın bir göstergesidir. Karşındaki kişi senin sakinliğin karşısında güçsüz hisseder. Sessizliğin gücü, iç huzurunu korumanın üçüncü adımıdır. Birisi seni aşağıladığında hemen tepki vermek yerine bir an dur ve sessiz kal. Bu sessizlik senin gücünü ve özgüvenini gösterir. Çünkü unutma, gerçek güç başkalarının sözlerine değil, kendi iç huzuruna dayanır. Şimdi bu bilgeliği hayatına nasıl katacağını düşün. Çünkü bir sonraki bölümde gereksiz insanlardan nasıl uzak duracağını ve hayatına kimlerin değer katacağını öğreneceksin. O zaman hız kesmeden devam ediyoruz. Gereksiz kişileri hayatından çıkar. Hayatında kimler var? Stoacılar, bir insanın kiminle vakit geçirdiğinin onun karakterini belirlediğini savunur. Eğer bir kişi sürekli olarak sana saygısızlık ediyor, seni aşağılıyor veya negatif enerji yayıyorsa, bu kişiye ne kadar değer verdiğini sorgulaman gerekir. Çünkü bilge bir insan kendisini olumsuz insanlardan uzak tutmayı bilir. Peki, neden bazı insanlar hayatımızda yer alır? Stoacılar, bazı insanların yalnızca bir ders vermek için bulunduğunu söyler. Bu ders, bize kimin gerçekten değerli olduğunu ve kimin hayatımızda yer almaması gerektiğini öğretir. Eğer bir kişi sana sürekli saygısızca davranıyorsa, bu dersi aldığında o kişiyi hayatından çıkarmanın zamanı gelmiş demektir. Ancak bunu yaparken kin tutmadan veya nefret beslemeden sadece huzurunu korumak için uzaklaşmalısın. Gereksiz kişileri hayatından çıkarmak, iç huzurunu korumanın dördüncü adımıdır. Birisi sana sürekli saygısızca davranıyorsa, bu kişiye ne kadar değer verdiğini sorgula. Eğer bu ilişki sana zarar veriyorsa, onu hayatından çıkarmak senin elinde. Çünkü unutma, hayatında kimlerin olduğu senin kim olduğunu belirler. Şimdi bu bilgeliği hayatına nasıl katacağını düşün. Çünkü bir sonraki bölümde kendi değerini bilmeyi ve başkalarının yargılarına nasıl değer vermemen gerektiğini öğreneceksin. Hazır mısın? O zaman devam ediyoruz. Kendi değerini bil. Senin değerin nereden geliyor? Başkalarının sana nasıl davrandığı senin kim olduğunu belirlemez. Stoacı felsefe bize kendi değerimizin başkalarının görüşlerine dayanmadığını hatırlatır. Birisi sana saygısızca davrandığında bunu kişisel almana gerek yoktur. Çünkü senin değerin sahip olduğun erdemlerden gelir. Dürüstlük, cesaret, adalet ve bilgelik gibi. Başkalarının yargıları ise sadece onların kendi bakış açılarını yansıtır. Peki, birisi sana saygısızca davrandığında ne yapmalısın? Kendine şu soruyu sor.
Başkalarının görüşleri benim karakterimi değiştirir mi? Cevap hayırsa yola aynı özgüvenle devam et. Çünkü senin değerin başkalarının sözlerine değil, kendi içinde taşıdığın erdemlere dayanır. Stoacılar, dış dünyada olanları kontrol edemeyeceğimizi ama kendi iç dünyamızda nasıl bir insan olacağımızı seçebileceğimizi söyler. Kendi değerini bilmek, iç huzurunu korumanın 5. ve en önemli adımıdır. Birisi sana saygısızca davrandığında bunu kişisel alma. Kendine güven ve sahip olduğun erdemlerin farkında ol. Çünkü unutma, senin değerin başkalarının sözlerine değil, kendi içinde taşıdığın güce dayanır. Şimdi bu bilgeliği hayatına nasıl katacağını düşün. Çünkü videonun sonunda seni bir meydan okuma bekliyor. Bu meydan okuma, öğrendiklerini hayatına nasıl uygulayabileceğini göstermeni sağlayacak. Aşağılanma ve saygısızlık hayatın bir parçasıdır. Ancak bu durumlar karşısında vereceğin tepkiyi sen seçersin. Stoacı bilgelik, sözlerin ve eylemlerin üzerinde tam kontrol sahibi olmamızı sağlar. Bugün sana bu kontrolü nasıl elde edebileceğini gösterdik. Düşüncelerini kontrol ederek, duygularını gözlemleyerek, sessizliğin gücünü kullanarak, gereksiz insanlardan uzak durarak ve kendi değerini bilerek. Bu adımlar hayatın zorlukları karşısında seni güçlü ve sakin kılacak. Ancak bu bilgeliği öğrenmek yetmez, onu hayatına uygulamalısın. İşte bu yüzden seni bir meydan okuma bekliyor. Önümüzdeki bir hafta boyunca karşılaştığın her saygısızlık veya aşağılanma durumunda bu 5 stoacı adımı uygula. Düşüncelerini kontrol et, duygularını gözlemle, sessizliğin gücünü kullan, gereksiz insanlardan uzak dur ve kendi değerini bil. Sonra bu deneyimi yorumlarda bizimle paylaş. Bakalım bu bilgelik senin hayatını nasıl değiştirecek? Artık bu bilgelikle hareket etme sırası sende. Karşına çıkan her durumu bilgece ve sönmez bir sükunetle karşılamaya hazır mısın? Unutma, senin değerin başkalarının sözlerine değil, kendi içinde taşıdığın erdemlere dayanır. Şimdi bu meydan okumayı kabul et ve stoacı bilgeliği hayatına kat. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma, çünkü bu tür içeriklerle hayatına değer katmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine iyi bak ve bilgece yaşa.